Azerbaycan bağımsızlığını ilk kez 1918 yılında elde etti. Varoluş mücadelesinden bağımsızlığa giden süreçte Azerbaycan'ın yanında sadece Osmanlı Devleti vardı. Nuri Paşa'nın başında olduğu Kafkas İslam Ordusu 107 yıl önce Bakü'yü işgalden kurtararak Azerbaycan Cumhuriyeti Devleti'nin temellerini attı.
Azerbaycan'ın etnik temizlemeden kurtulması, soykırımdan, o dönemin şeylerin soykırımdan kurtulması, özellikle Bakü'nün Türksüz bırakılması, Müslümansız bırakılması projesinin önüne bıçak gibi kesen, ondan sonra bir tokat, bir demir yumruk atan bir proje.
Bu kiçik bir Turan ordusu. Azərbaycan Milli Hərbi Qüvvələri, Türkiyənin peşəkar hərbiçiləri və aynı zamanda Azərbaycanın müstəqilliyini istəyən, Azərbaycanın bağımsızlığını istəyən Azərbaycan xalqı.
Tarihin en acı günleriydi. Rusya'da yönetimi ele alan Bolşevikler Azerbaycan'da kontrolü sağlamak için Ermeni çetelerle hareket ediyordu. Yaklaşık 100 bin Azerbaycan Türk'ü katledildi. Bölgede tek bir Türk kalmayıncaya kadar da durmaya niyetleri yoktu. OSMANLI DEVLETİ'NDEN YARDIM İSTENDİ. Harbiye Nazırı Enver Paşa, Derne, Bingazi ve Trablusgarp'ta İtalyanlara karşı yerel halkı teşkilatlandırmada başarılı görevlerde bulunan Nuri Paşa'yı yetkilendirdi. Kafkas İslam Ordusu kuruldu. Mayıs ayı sonunda bölgeye intikal eden ordu önce Gence'yi çetelerden kurtardı. Ardından Göyçay, Salyan, Ağsu, Kürdemir ve Şamahı'yı da düşman güçlerinden temizledi. Nuri Paşa ve askerleri Ağustos ayında Bakü sırtlarına ulaştı. 30 saat süren şiddetli muharebelerden sonra 15 Eylül 1918 günü Kafkas İslam Ordusu Bakü'ye girdi. Osmanlı askerleri Bakü'de büyük bir coşkuyla karşılandı, askeri geçit töreni düzenlendi. Kafkas İslam Ordusu Bakü'nün kurtuluşu için yaptığı mücadelede 1130'un üzerinde şehit verdi. Şehitlerin kanı yerde kalmadı. Azerbaycan Cumhuriyeti Devleti'nin temelleri atıldı. Bir kere yükselen bayrak bir daha inmeyecekti.
Politik, kültürel, askeri ve siyasi olarak Kafkas İslam Ordusu ve onun yaptığı işler çok önemli.
Qafqaz İslam Ordusu əgər olmasaydı, formalaşmasaydı, Azərbaycan Xalq Cümhuriyyətinin oluşumunda, onun Bakının baş kəndi olmasında çox ciddi sorunlar vardı.
Bugün Azerbaycan'ın 9 şehir ve birçok bölgesinde Kafkas İslam Ordusu askerlerinin defnedildiği 14 Türk şehitliği bulunuyor. Bakü'deki Türk şehitliği de bu fedakarlığın sessiz tanığı olarak şehri en yüksek noktadan izliyor. Azerbaycan ve Türkiye arasındaki iki devlet bir millet anlayışının kökleri işte bu ortak mücadeleye dayanıyor.